Merhaba. iki Haziran iki bin yirmi üç. Bu cevizimize kurt dadandı, kurt girdi. Hiç istemediğimiz bir şey. İstersen gel yakından göstereyim. Ağaç çok güzel gelişmiş fakat buradan kurt girmiş, bakın görüyor musun? Şimdi bir tane çubuk hazırladım ben, şey, demir tel. Bunu temizleyeceğiz. Kurda da ulaşmaya çalışacağız. Çok da derine gitmiş. Ulaşamadık. En azından varsa da onu orada öldüreceğiz. Ne kadar derine gitmiş. Evet. Kurta ulaştık. Bu kadar.